Arkadaşlar ben Şeyhmus Demir. Sizlere bugün köyde tavukları çekmek istedim. Bir değişiklik olsun. Bizim tavuklar, horoz da var içlerinde arkadaşlar. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Güzel yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Pekmez videomuzda baya güzel yorumlar yapmışsınız. Buradan sizlere teşekkür edeyim. Çok sağ olun, var olun değerli arkadaşlar. Lütfen kanalı arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi unutmayın. Evet, gördüğünüz gibi bağ evinde bizim tavuklara yer yaptık böyle taştan. Taştan duvar yaptık. Kışın üşümesinler diye. Efendim. Video çekiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi size iç tarafı göstereyim biraz. Bir tavuk da içeride var. Biraz hasta bu tavuk, o yüzden ayrı yem verdik ona. Diğer tavuklar dövüyor onu çünkü. Evet arkadaşlar, bakın sizlere. Şu yan taraf zaten kaya. Kayadan böyle oyuklar açtık tavuklara. Yumurta yerleri falan. Evet arkadaşlar, sizleri iç tarafı göstereceğim. Şunu bir kapatayım. Tavuklar kaçmasın diye. Şimdi sizlere iç tarafı biraz göstereyim. Yalnız bu tavuğu rahatsız etmememiz lazım. Evet, gördüğünüz gibi şu oyukların içinde yumurta yapıyorlar arkadaşlar. Yumurtlama mekanları diyelim. Şöyle. Bugün yumurta yapmamışlar. Boş gördüğünüz gibi. Şuraya da su sızması olmuş arkadaşlar. Kaya olduğu için. Şöyle yakınlaşayım biraz. Görün. Tavuklar içine giriyor. Orada yumurtalarını yapıyorlar. Şurada bir tane daha var. Tavukları beslemek güzel bir şey aslında. Çok zaman isteyen bir iş değil. Yani çok uğraştırıcı da değil arkadaşlar.
Yemini ver, suyunu ver. O kadar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu yapıyı da biz yaptık. Güzel taşlar yoktu maalesef. Böyle etraftan topladığımız taşlarla yaptık. Tabii çok sağlam yaptık yani. Rokete dayanıklı diyebilirim. Kışın soğuk falan geçirmez buradan arkadaşlar. Tabii piriket olsa yani sıcağı da geçirir, soğuğu da geçirir. Hiçbir yalıtımı yok piriketin. Ama taş kalınlığı çok fazla. Zaten çift sıra duvar ördün mü taştan yaklaşık 80 santim 1 metreye yakın genişliği oluyor. Yani oradan ne soğuk geçirir ne de sıcak geçirir. Hani su falan da kaçırmaz. Tavuklara güzel bir yer yapalım dedik. İşte biraz rahata versinler. Şu kümesin içinde bir yumurta yapmışlar galiba. Hatta iki tane. Sizlere yakınlaştırayım. Aynen iki tane yapmışlar. Orada da yumurta yapıyorlar arkadaşlar. Bu alt tarafta yumurta yok. Orada yapmamışlar. Şu gördüğünüz de sulukları arkadaşlar. Sularını oradan içiyorlar. Şu da yemlik arkadaşlar. Boşaldıkça çıkıyor içinden. Yani öyle bir ufak sistem kurduk. Elimizden geldiği kadar. Organik bir sistem yani. Elektroniksel bir sistem değil. Elimizden geldiği kadarıyla bir şeyler yaptık. Elektroniksel sistemler günümüzde bayağı bir masraf çıkıyor arkadaşlar. Kolay değil onları yapmak. Yazın yerleri çok serin burada arkadaşlar. Kayadan olduğu için bir duvarı sağda kaya gördüğünüz gibi. Diğer duvarlar da zaten taştan. Taştan ördük hepsini. Sizlere şimdi biraz dış duvarı çekeyim. Tabi tavuklar izin verirse. Şöyle göstereyim. Etrafını da derz yaptım hepsini. Su falan geçirmesin diye arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Bir de ayrıyetten üst taraflarını falan tel yaptık hepsini arkadaşlar. Etrafını da tel yaptık. Tilki falan hiçbir şey giremez buradan içeri, köpektir falan, kurttur. Çünkü burada öyle vakalar oluyor arkadaşlar. Sonuçta köy yani dağ başı. Aç kaldı mı saldırıyor yani. Hiç ne zaman geleceği belli olmaz arkadaşlar. Şöyle bahçeye de bakabilirsiniz. Aşağıda domates ağaçları var. Üzüm ağaçları var sonra. Bu büyük olanlar da badem ağacı. Geçen videomda yanlış değilsem sizlere göstermiştim arkadaşlar. Badem ağaçlarımız çok var. Şu gördüğünüz şu andaki yer badem ağaçları. Biraz yaşlanmışlar ama yine de idare eder. Verim bazı yıllar veriyorlar, bazı yıllar vermiyorlar. Yani her yıl verim vermez badem ağaçları arkadaşlar. İnce kabuk türleri var. Onlar her yıl verim veriyor. Ama bu türden her yıl vermiyor arkadaşlar. Üzüm ağaçları görüyorsunuz arkadaşlar. Karşıdaki de dut ağacı zaten büyük olan. Geliyorum bir dakika. Evet arkadaşlar şöyle sizlere yakınlaştırıyorum arkadaşlar. İyi görebilmeniz için ağaçları. Domates ağaçları bu küçük olanlar. Evet, tavuklar kavga ediyor arkadaşlar. Saldırıyorlar birbirlerine. Neyi anlaşamıyorlar, neyi paylaşamıyorlar çözemedim. Hayvanlarda da bazen yani böyle kavgalar oluyor arkadaşlar. Onlar da insanlardan herhalde hastalık kapıyor. <laughs> Yine kavga ediyorlar. Ortalık biraz ateş atıyor arkadaşlar.
Şu zavallıyı da yalnız bırakamıyoruz. Onu dövüyorlar çünkü o şu an içeride tek başına takılıyor. Gördüğünüz gibi içeride ona yem veriyoruz ayrı bir şekilde. Bu küçüğe de biraz eziyet ediyorlar, dövüyorlar ama ne yapalım, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar sizlere veda etmek durumundayım. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. İnşallah gelecek sefere daha güzel bir video, güzel bir içerik yaparım sizlere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.